Yok ne? Ne abiden de yani biraz kalbini kıracağız. Yapacak bir şey yok şey olursa da. Biz tekrar yaparız tel örgüsünü. Verdiler, rica ettik. Şurada zaten gerekirse kökezi arkaya alacağız. Oraya da mecbur gireceğiz. Ya şu ışıklardan şurayı kurtaralım. Bak burada sirkülasyon artacak.
Vallahi işte.
İnşallah iyi olur ya. Mesai Beşkavaklar mahallemizde başladık. Değerli muhtarımız Mehmet abi zaten uzun yıllardır benim hem dostum hem abim. Geçmişte de başkanımdı. Mahallenin sorunlarına hakim, tecrübeli bir e, muhtar. Yerinde görüyoruz sorunları. Öncelik sırasına koymaya çalışıyoruz. Buraya için planladıklarımızı muhtarımızla paylaşıyoruz. O bize düşüncelerini anlatıyor. Verimli de oluyor. Bugün on birinci mahallemize geldik. Bunlar, buradan sonra da İzzet Baysal mahallemize geçeceğiz. Ben muhtarımıza değerli katkılar için, mahalle hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bize yardımcı olduğu için de ayrıca minnettarım.
Başkanımız bu sabah erkenden gelerek bizleri çok memnun etti. Bolu'nun sorunları hakkında ne kadar duyarlı olduğunu gösterdi. Allah razı olsun, sabahtan geldik, mahallemizin sorunlarını beraber paylaşıyoruz. Yapmış olduğu çalışmalardan dolayı kendilerine çok teşekkür ederim ve başarılar diliyorum.
Şurada kalkıyor.
Bu kalkıyor. Yol var zaten başkanım. Şöyle yol genişliyor burada.
Tamam.
Burada bir sorunumuz var. Bu binanın geçen
Bakalım buraya bakalım. Yani
başkanım olmuyorsa bunu buraya öbek yapalım. Öbek şeyden kalma. Oturma alanları. Evet, biraz şeyli genelde bunlar. E, Zonguldak Devrek. Özel önce projemizi buraya başlayalım. Şu ön tarafı da park olacak.
İkinci durağımız İzzet Baysal mahallemiz. İzzet Baysal büyüğümüzün adının verildiği bu mahallemizi biz çok önemsiyoruz. İnşallah bu mahallemizi güzelleştirmek için de yoğun bir gayret içerisindeyiz. Geçen yıl en çok çalışma yaptığımız mahallelerden bir tanesi burası ama uzun yıllar ihmal edilmiş bir mahalle. Sağ olsun Erkan muhtarımız çok hazırlıklı. Mahallenin tüm sorunlarına vakıf. Geçen sene bize bir dosya hazırladı. Hatta ben onu diğer muhtarlara da örnek olarak defalarca anlattım. Bugün de sorunları yerinde görelim istedik. Hani bazı şeyler gözümüzde canlanmıyor. İşte bir şey anlatıyor ama yerinde görmek ayrı bir etki bırakıyor. İşte bugün de Fen İşleri Müdürümüzle birlikte e, sorunları yerinde tespit ediyoruz. Öncelik sırasını alıyoruz. E, muhtarımız da sağ olsun o konularda bize her zaman olduğu gibi destek veriyor. Teşekkür ediyorum ben kendisine.
Başkanımızın da dediği gibi e, biz uzun yıllar ciddi anlamda hizmet almadık. E, ben muhtarlığı aldıktan sonra E, zaten seksen beş yılında geldiğim için mahalleye sorunlara hakimdim. Ki muhtarlığı aldıktan sonra bir vatandaş gözüyle bakmak var, bir de yönetim gözüyle bakmak var. E, tabii baktığımızda e, sekiz sokağımızın altyapısı çok ciddi anlamda sıkıntılıydı. En ufak yağmurda e, rogar suyunun e, geri gelme gibi bir problemimiz vardı. Biz yirmi iki ay gibi bir kısa bir sürede bu sokaklarımızın hepsinin altyapısını değiştirdik. E şimdi başkanımızın başlatmış olduğu bu uygulamadan çok memnunuz açıkçası muhtarlar olarak. E, bizde de çok ilgileniyor. E, kendisine buradan da mahallem adına ve kendi şahsım adına çok teşekkür ediyorum gerçekten.